Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir Brainrot Çal oynuyoruz. Bugün hedefimiz bir tane şey çalmak. Brainrot God çalmak. Hemencik şöyle dükkandan çalma eşyalarımızı alalım. Arkadaşlar, bir şey çalmak istiyorsanız kesinlikle bunları almalısınız. Tabii hemencik geliyorlar. Şu an serverda en pro olanlardanız. Şu karşıdan ben bir şeyler çalmayı deneyeceğim. Kullanıcımızı koyalım buraya. Bu üstümüzü korumaya çok yardımcı oluyor. Mesela burada bir adam var. Hiçbir şey mi çalamıyor şu an? Arkadaşlar, alttan kapatmak yerine üstten kapatmak çok daha avantajlı. Çünkü insanlar bizi altta sanıyor.
Bombardiro crocodilo.
Şimdi Bombardiro Crocodilo savaşı başladı. Neyse, bunun daha çok süresi var. Biz gidelim farklı adamların bir şeylerini çalmaya bakalım. Burası olmaz. Çünkü daha çok süresi var. Biz Brainrot God çalacaktık. Bunlar mitik. Adamda yeni gelen unit var. Bak, adam üstten kapattı. Üstten kapatmak çok işe yarıyor.
Girafa celeste.
Oo, Brainrot God gelmiş. Hemen çıkalım.
Girafa celeste. Girafa celeste. Girafa celeste.
Arkadaşlar, görünmez var. Hemen almamız gerekiyor. Şuraya şey koyalım. Arkadaşlar, alıyoruz galiba. Aa, hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır.
Girafa celeste.
Hayır. O benim olacak. Hayır, bırak. Dur.
Hayır, alamadım. Ah be. Onu alsaydık belki birazcık daha gelişebilirdik. Bu bizim mi? Yok, bizim değil bu. O yüzden bunu kıralım. Kıramıyorum. Bizimkini koyalım şöyle. Birisi yaklaşırsa hemencik vurur onu. Burada adam üstünde pusuyor. Arkadaşlar, çalmak gerçekten çok zor. Buraya birisi gelirse diye geldi bile. 15'e kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hadi be, şunu çalalım.
Tralalelo tralala.
Gidiyoruz arkadaşlar. Hadi. Ah be. Dondurdular bizi. Hayır arkadaşlar, üstüm açıldı. Hemen kilitledik. Bu serverdan bir şey çalamayacağız gibi server'ı değiştireceğim.
Blueberrini Octopusini.
Yeni bir serverdayız arkadaşlar. Hemencik alacaklarımızı alalım. Üstümüz açılmadan şunu alacağız. Bunu alacağız. Bunu, bunu. Bunu. Olamaz. Yok yok.
Olamaz arkadaşlar, klon koymuş. Siz sakın ha benim gibi şeylerinizi benim şeyde tutmayın. Şunu çalar. Ah be! Bu adamın güzel şeyleri yok. Arkadaşlar, çalmak çok zorlaşmış. Yani adam hemen oyundan çıkıyor. Burada neler var? Kötü. Bizi içeri kilitlemek için hemen buraya şey yapıyor. Adam bomba mini kuzeyini çaldı. Tuzak kuruyorlar arkadaşlar. Biz bobinli combo almayı unuttuk. Hemencik alalım şuradan. Aha. Arkadaşlar, oyundan çıkmam gerekiyor yoksa bunlar benim eşyalarım. Oh be. Arkadaşlar, bugün de bir şey çalamadık. Lütfen abone olun ve like atın. Görüşürüz.